Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Uno'nun Dilim Kek Mini Kakaolu isimli ürününü inceleyeceğiz. Ürün Uno'nun yeni çıkardığı ürünlerden biri arkadaşlar. Ben de bayağı önce almıştım aslında ama hatta şöyle bir hata yaptım. Ürünü kendi inceleyeceğim ürünler yerine mutfağın başka bir köşesine koymuşum. Evdekiler de bunu açıp 4 tanesini yemişler. İçinde 8 tane var bu arada. <laughs> Neyse ki dış paketini atmamışlar da incelemeye hala müsait bir durumdaydı. Fiyatı 12 lira 95 kuruş şu an güncel fiyatı. Ben de sanırım bir indirimle 10 lira civarına almıştım diye hatırlıyorum internetten. İçinden 8 tane çıkıyor. 200 gramlık da bir ağırlığı var. Şöyle isterseniz hemen paketine bakalım yakından. Bu Uno'nun kruvasanı falan da vardı. Onun paketine benzer bir pakette geliyor, şeffaf. Şurada bakın ev keki tadında demişler. Bakalım öyle mi gerçekten, ben denemedim henüz. Bayağı taze bir ürüne benziyor. Çünkü SKT'si de yakın. 22 Temmuz diyor. Sanırım 1-2 aylık bir raf ömrü var. Şöyle içindekileri görmek isteyenler için içindekileri çekeyim birazcık. Ve kalorisine bakalım. Ya, kalorimiz de buradaymış. 100 gram için 392 kalori demiş. Pakette şöyle güzel bir detay da var. Bakın kakao çekirdeklerini kullanmışlar burada. Güzel olmuş bence. Ben Uno'nun bu şekilde olan ürünlerinden kruvasanı seviyorum. Soğuk pek sevmiyorum ama fırında ısıtınca gerçekten güzel oluyor. En azından hazır kruvasanlar arasında en iyisi diyebilirim. Ondan da 10 veya 12 tane çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da ben içinden çıkan paketleri göstereyim size yakından. Evet, içinden çıkan kekler bu şekilde. Gerçekten çok küçük, yani 25 gram şu paketin kendisi. Üzerine son kullanma tarihi yazmışlar. Bravo. Yani 25 gram bir top kekin yarısı boyutunda diyebiliriz ağırlık olarak. Bayağı küçük, sade ve kakaolu bir kek. Hemen açıyorum. Tadı nasılmış bakalım. Kokusu pek ev keki gibi kokmuyor ama hemen deniyorum. Evet, tadına baktım. Ev kekiyle falan hiçbir alakası yok. <laughs> Yani hiç ev keki yememiş bir insan belki buna güzel diyebilir ama güzel bir ev keki yememiş bir insan. Ki ben ev kekini sıcakken yemeye bayılırım. 2-3 dilim yerim yani sıcakken. Ama yani ev kekinin soğuk, bayat, hatta 2-3 gün geçmiş hali bile bundan bin katı iyidir. Ya özellikle şu sade tarafı gerçekten yani çok kalitesiz keklerle aynı seviyede diyebilirim. Böyle şehirler arası otobüste hiç adı sanı bilinmeyen bir kek verirler ya sade, onun gibi bir şey. Kakaolu tarafı yine idare eder diyeyim. Ama fiyatına gelelim. 13 liralık bir fiyatı var. Yani 8 tane var içinde. Yani inanılmaz yüksek bir fiyat. Sonuçta 1 liraya 1,5 liraya alabileceğiniz çok güzel hazır kekler var zaten piyasada. Yani Uno'dan gerçekten bir hayal kırıklığı yaşadım diyebilirim. Yani şu 12-13 lirayı bırakın 7-8 lira bile olsa alınmaz diyebilirim yani. Bilmiyorum, belki beğenenler olmuştur ya da olacaktır. Lütfen yorumlara yazsınlar. Konuşalım. Dokusu da böyle şey değil. Yumuşak böyle brownie'lerin tarzında bir doku değil. Belki anlarsınız zaten. Gayet sert bir dokusu var. Özellikle şu dilimlenebilen hazır kekler var ya, baton şeklinde satılan. Onlara da birazcık benziyor. Ben gerçekten şunun yarısını bile yemeyeceğim. Kalanları da artık evdekiler beğendilerse yemeye devam edebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.